Geliyor bana.
<laughs> Karar
Ya genel olarak kısacası millet WhatsApp'ta devam. Anti-cringe TikTok.
Hadi. Tarkan, bu iş sende Tarkan.
Ay şu an vallahi kaldıramayacağımı fark ettim. Özellikle çalan şarkıdan sonra bir biraz ara vermek istedim.
How do we laugh? We laugh politely.
Aşkım baloş düşünmüyordum aslında.
Hayırdır birader, sen bize şekil mi yapıyorsun lan? Ağzını burnunu kırdırtırım, gelin lan. Hayırdır kardeş?
Harbiden ülke yavaş yavaş eski haline dönüyor.
Ha? Neyi kapısını açıyorsun oğlum? Şimdi siktim ananı.
Yani gerçekten mi ya? Şunun için mi? Yalan makinesi izleyecek misin? Valla açıkçası sanmıyorum. Oha! Oha! Çok eğlenceli. Çok tatlı olay bence ya.
Neye alışın? İki yıldır alışamadınız mı? Beni konuşturmayın şimdi.
Yok yani kırgınlık var ya, onu diyorum ya.
İkinizi de paralayacağım burada iki yılda. Hey hey hey.
Ya, hey yavrum hey.
<laughs> Harbiden ne alaka abi? Deli oluyorum alakasız yerde yorum yapan insanlara.
Bahar bir gelir misin böyle? İstem sen de gel.
Islandın ilk yağmursun çölümde.
Agalarla eğlence.
Başkasının değeri yok.
Hani kar yağınca hava yumuşar diyen biri vardı ya. Onun amına koyayım, donduk la.
<laughs> Yani niye küfür ettin ki?
Artık onunla görüşmüyorum. Artık onu hayatımdan
Çıkardım. Yani üstünü çizdim.
Beni biliyorsun. Sevdim mi tam severim.
Si
T'den sonrası mastar. Hayatımdan...
Mek.
Evet, iki kelime.
Sip atmak.
Sip atmak vallahi söyledi.
Vallahi söyledim.
Ne? <laughs> Ne? Oha, gerçekten. Ya fake olduğunu anladım da öyle şey durmuş ki noktala nokta noktalama ne ya? Nokta atışı durmuş ki inanılmaz yani.
Bu parfüm suyun donma noktalarını anımsatan.
Vallahi öyle kokuyor, baksana.
Ne kadar abi bu?
Yüzlüğü otuz lira sana.
Kalıcı mı?
Kalıcı tabii ya. İki fıs sıktım ben on sekiz yaşında, bak hala kokar. yirmi beş yaşındayım, gel kokla.
Muratçım yakışıklı esmer birine borcum var.
Kime acaba ya?
Bana amına kodumun çocuğu bana borcunu öde lan!
Bir tane maçı kaçırmadım. Ya anneni istemeye gittiğimiz gün maç vardı. Gitmedim, arkadaşı yolladım. Ya nikaha gideceğiz. Annenle nikahımız var. O gün maç var. Gitmedim, arkadaşı yolladım. Yahu seni yaptığımız gece maç vardı.
Oha!
Ananın ha.
Yesene amına koyayım, başımıza bela ettiler ya bunu. Sen sıkıyorsun oğlum, sen tutmasını bilmiyorsun.
Nereden
Tabii yiyemez oğlum bu. Tutmasını bilirsen yer.
Yer mi?
He, yedir bakayım.
Koyarım ama ha. Aç ağzını yum
Bu ne ya? Bu ne? Neyin nesi? Dizi. Adana sıfır bir. Aa. Aa çok ilginç. Evet, bir kayıtta gibi bir şeyler. O belliydi zaten de diziymiş bildiğin sıfır bir diye.
Helal.
Birazdan burada abonelikleri okuyorum. Devleus hoş geldin.
Oğlum öldü Lan bu öğlen oldu hala story atmadı.
Teşekkür ediyorum.
Şşt lan, Alan, Çal da şu uyansın lan artık.
Hayda, telefonu sessize almış. Oğlum adam öldü lan galiba. Yok mu gören?
Vallahi azizim, beni sallamayanı ben hiç sallamam. Bak dört bin beş yüz yirmi bir tane mail var, şeyine takan yok affedersiniz.
Açıkçası ben kendisini en son üç sene önce gördüm. Benim özelliğimi çaldığınız için hani anlatabiliyor muyum?
Ya kardeşim yine mi aynı muhabbet ya?
Vallahi benim de haberim yok şekerim. Zaten bana girmesin. Hatta mümkünse beni kullanmasın. Ne tarz müzik dinlediği belli değil. Bir Ben Fero dinliyor, bir Serdar Ortaç dinliyor.
Ay, o ben.
Ne önereceğimi şaşırdım ya. Algoritmam şaştı. Acil güncelleme istiyorum şu an.
Lan Twitter sen gördün mü?
En son kullanıcımı gördüğümde ben.
O ne öyle?
Ne bok yediğimi ben de bilmiyorumdur.
Şükrü abla sen gördün mü?
Abi gördüm tabi, görmem mi be yakışıklı? Bak şimdi ben onu...
Vay aç gözlü orospu. Bakın uyandı uyandı. İlk önce bana girecek. Bakın şimdi iyi izleyin.
Bakmayın lan. Fake'im ben.
Bir de bir ara kas yapacağım diyordun. Aklıma bu geldi. Nasıl yani?
Ne vardı ki orada?
Bir ara
Ni ha Burak. <laughs> Evet.
Gördüm kaydım, kaymaz olaydım.
Yine anne Facebook videosu.
Sana bir söz vermiştim le, ben o sözde.
Ama teyzemin oğlu çıktı. <laughs> Abi o video çok iyi ya.
Merhaba, buradan geçebilir miyim?
Amına kodumun tavuğu. Buraya sence tavuklar girebilir mi? Siktir git, haddini bil.
Bekle lan burada. Beyler gelin amına koyayım.
Ay bir adamla ömür mü geçer sen de gül ben? Ömür boyu aynı adamı mı seveceğiz? Hani bir adamla da bir ömür geçmez. Hele bizim kadar güzel dikkat çeken kadınlar için.
Siktir lan.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Şu özgüvenden herkese birazcık lazım.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah. De. Şuraya Esselamu aleyküm.
Bu çocuğa vuruyordu galiba değil mi? Bu videoyu sevmiyorum. Sinirim bozuluyor.
Yazık değil mi sineğe? Annesi babası yok mu onun? Ne olacak şimdi? Yetim mi kaldı bu? Yazık değil mi bu?
Arabama gitmek istiyorum.
Saçmalama, pavyona gidilir mi? Daha yaşın küçük senin. Yaşın küçük, pavyona giremezsin.
Gideceğim.
Sinirim bozuldu.
Adamlar uçak indiriyorlar, uçak kaldırıyorlar.
İzlediklerimizi geç. Bu ne ya?
Wow, gel buraya. Wow, gel buraya. Wow.
Abi çok kötü. <laughs> Çok
Döküldü liralarım toplayamadım. Döküldü liralarım toplayamadım. Ben o yere baktım atlayamadım.
Babayım.
O kadar cringe oldum ki, ya o kadar cringe olduğum bir yerdi ki iyi ki drop girdi. Ya iyi ki o iğrenç sahneyi siz izlemediniz ya. İğrençti ya. Gerçekten iğrençti. Ben bu tarz videolarda insan akıl sağlığının kontrol edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Bir bitrate'i düşüreyim. Ya yok ya, iğrenç.
Senin gibi babanın amına koyayım.
İyi günler arkadaşlar. Bugün de asansörün altına bakıyoruz. Bugün ne çıkacak acaba?
Aa.
Merak ediyorum.
Aa, ay.
Bismillah. Mehmetcan.
Aa.
Bak lan. Bak bak. Dur, inanmıyorum ben ya. Arkadaşlar yemin ederim.
yirmi T L de vardı Orada.
lan. Lan zengin olduk lan. Tut hele.
Biri düşürmüş.
Oha lan. Bak, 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 bak.
Oha.
Yapma lan.
Biri düşürmüş.
Yapmayın arkadaşlar ya. Bu ne? Ananı.
bir milyar var burada.
Ama bu bu beş milyar eder ki.
beş milyara geçer.
Geçer mi?
Ülkeyi etkisi altına alan kar ve tipi, kimse etkisi altına alamayan ben ve tipim.
<laughs>
Vatan için top bir ateş. Ateş. Aba.
Of, bana ne hissettirdiğini anlatamam size ya.
Oğlum tüpüm bitti, nasıl gidiyorum bak. Hiç kimse gidemez oğlum, hiç kimse. Tıpta çare tükenmez hocam. Çek video çek. Çek video çek hocam, tıpta çare tükenmez.
Avradını satayım.
Yürü lan sür lan sür lan gaza bak.
Oğlum çekiyor da lan.
Çeker lan sür. Yapıştır.
Turkish zeka.
Sür lan, sür lan puanın bitecek sür.
Sarhoş musun?
Değilim.
Yemin et.
Orospu çocuğum değil.
He. Ne içtin peki?
otuz beş rakı, yedi tane bira.
yedi tane bira, sarhoş değilsin.
Değilim.
He.
Değilim. Tövbe estağfurullah.
Söylemek istediğim şey var. O da bizim psikolojiye laf atıyorlar. Ama psikoloji düzelebilir, karakter düzelmez.
Beni konuşturabileceğini mi sanıyorsun?
E konuşuyorsun ya.
Konuşuyorum da onu konuşmuyorum ki.
O dediğin ne?
Murat'ın öldürdüğü adamı demiyor.
Selamünaleyküm baba.
Merhaba kızım, nasılsın bakayım?
Geç bu ayakları, babamsın filan ama benim de sabrım taşıyor. Sana sihirli annemi satın al dedim. Bana yenisini çekecektin.
E, kızım çektik ya, izlemedin mi, beğenmedin mi?
Bana bak moruk, sen benimle dalga mı geçiyorsun? Bu sihirli annemin tuvalete ekmek yiyip çarpılmış hali. Bana sihirli annemi satın al. Bu senin son şansın. YouTube'da Enes Batur'un slime videolarını izlemekten beynim emçüklendi. Bu akşam o lanet dizi masama gelecek. Duydun mu beni?
E, ben... Tamam kızım.
TikTok videoları çekeceğim. Senden haber bekliyorum.
Bak normalde yarışmacıları bir gün, iki gün, üç günde en fazla çözerim. Şu anda üçüncü gün bitti. Ben hala anlamadım. Anlamadığımız için Survivor'a davet ettik seni.
Acun Bey öncelikle anlamak çözmeye yetmez.
Baksana sonra bana evlenin diyorsunuz. Ben niye evleneyim abi? <laughs> Niye evleneyim ya?
Niye evlenesin?
Diyoruz burada ya bir aşkımız yok, bize bir kahve getirsin. İki ay sonra ihalet. Yayındayım. Hadi yana bağırıyor bu.
Tuğkan.
Efendim yenge.
Bakar mısınız?
Buyurun.
Alkol kullanıyor musunuz?
Hayır.
Sigara kullanıyor musunuz?
Hayır.
Kumar oynuyor musunuz?
Hayır.
Peki kötü bir alışkanlığınız var mı?
Var.
Nedir peki?
Selamun aleyküm.
Ne? Nasıl yani ya? <laughs>